Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte 1.6 Theatron Temple Çakal TR Konukçu Ağın da oynayacağız. Hiçbir yetki falan verilmedi bana. Bu adam YouTuber belli. Bana hiçbir şey vermedi. Böyle bir adaletsizlik olur mu? Böyle bir adaletsizlik olur mu? O benim adamın kaç abonesi var? 10 abonesi var ama bana vermiyor. Yazıklar. Çakal TR'ye yazıklar olsun. Yorumlarda gömçülen. Yazıklar olsun sana Çakal TR. Çakal TR. Ya siz zaten erkek görmeme diye bir ihtimaliniz yok. Şurada bayağı yazıyor yani. Şunu görürsünüz ya, bak kocaman şu duvarda yazıyor. CT'ye geçersen hadi la bir yapsınlar. Ben video izliyorum. Herkes videonun kısa ister. Ben adamı. Abi hadi be. Hadi la hadi bak şu yapacağım şu. Bak ellemiyorum. Bak şimdi elleyeceğim ona. Hadi hadi ama. Hadi bakayım. Güle güle. Easy easy. Come on baby. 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 Ya indirme. Ben de sunucu açmayı düşünüyorum. Param var ya. Param olsa her şey güzel. Şu an ben para kazanıyorum, kazanmıyorum. Ama şimdi ben onu keseceğim. Dur ha o gelmedi. Geç geç geç. Aldım reisi. Hemen bakayım. Aldım reisi, aldım reisi, aldım reisi. Red Bull var mı? Yokmuş Red Bull. Neye basıyor? Bende vardı. Abi bir öldüremiyorum ya. Bir öldüremiyorum ya. Bu kadar tamam mı? Burasını yapmak bu kadar bana yani. Hadi hadi ya. Lan bu ne? Çok kolay bak. Böyle bana yapacağım. Allah ben olsam bak tek de yapardım yani. Ben olsam. YouTube.com Revan she is. Hadi de, hadi be, hadi la. Hadi. Oha nasıl yaptın lan onu? Ya burada öleceksin yani. Yapacağın hiçbir şey yok bence bunun. Kafana YouTube benim işim YouTube. Oh. <laughs> Nasıl lan? Ah be. Ölecek ki. Alacağım silahı.
Alacağım bunu. Aa, can dolduruyor ya ama bu tek atıyor zaten. O bana bile attığı için bence o sorun olmayacak. 160. Amaç ne acaba şu anda? Ne yapmaya çalışıyor? Ben seni alırım ki ya. Hadi güle güle. Abi ben hiç görmedim. Ha, kocaman IP yazmışlar buraya. Bilmiyorum. Bu kadar hızlı yapıyordunuz. Ben de niye yapmıyorum? Tak tak ölüyorlar.
Lan.
Harbiden ben de yapamıyorum biliyor musun? Adamı dedim ya. Ben de yapamıyorum şu anda. Şunu ben yapacağım bunu. Oh, wow. Wow. Bitti ki. Adam aldılar. Oha hadi ben bitireyim. Orada mı duruyor? Yok, orada adam yok. Çakal TR. Çakal TR Türkler. Çakal TR Türkler. Çakal TR Türkler. Hı. Reklam gibi olmuyor mu? Çakal TR Türkler. Reklamlarda. Çakal TR. Boşver. Reklama girmiyorum. Ama zaten her yerde de yazıyor. Ait avlu. Görebilen artı bir. Görebilen artı bir. Ya Roblox videosu çektim. Çektim çekmesine ama dosyalardan ben çektiğim videoları siliyorum. Çok hafızası olmadığı için. Bilgisayarım kötü. O yüzden siliyorum. Onu da silmişim. Ama onu yayınlayamadım.
CSGO videosu neden atamıyorum? 36 görüntülenme aldı. Çok iyi, müthiş, acayip. OBS nasıl kullanılır onu öğrettim. 16 izlendi. CSGO'da öyle boş boş konuştum. Kaç izlendi? 36 izlendi. Ya video atmıyorum ama bu sefer atacağım bu arada. Neyse şu adamı öldürdü. Wow. Neyse burada video bitirelim. Bam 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 biri biri bam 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 biri bam bam biri bam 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 biri bam biri bam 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 biri bam bam. Bye bye. Bye.